Derin devlet şart mıdır? Olmalı mıdır? Olmak zorunda mıdır?
Vallahi derin devlet Türkiye'yi korumak için diyor ise iyi bir şey ama e, ben e, şu günkü şeyde yapılanmada böyle bir gö- güç görmüyorum.
Koruduğu zaman oldu mu derin devletin Türkiye'yi?
Vallahi e, özel kuvvetler bu amaçla beyaz e, kuvvetler dedikleri sivilleri kullanıyorlardı işte. Bir harp bunda filan Türkiye'yi kurtarmak için. Bu iyi bir yapılanmaydı. O yapılanmanın da pek ciddi kal- bozulduğunu düşünüyorum artık.
Peki.
İçeride siyaseti dizayn etmek için de kullanılmış olabilir mi derin devlet yapılanması?
E tabii, tabii yani kullanılmış olabilir. İhtilaller filan onları düşün. Bir, e, şu e, Rumların e, şey edilmesi altı yedi altı yedi Eylül.
Altı yedi Eylül.
Eylül. altı yedi Eylül olayları.
Onlar altı yedi Eylül olayları. Onlar yani e, çok üzücü olaylar.